Şurada görünen ufak tefek yağlar var. Ama devam ettiğimiz zaman önümüze böyle kalıplar, pislikler geliyor. Şu anda ilerletiyorum hala kameramı. Ama önü pislik ve balçık dolu. Bu yağlardan dolayı. Birazdan bunun temizliğini yapacağız. Tekrar görüntülemesini yapacağız. Yaklaş, yakından gösterelim. Şu anda mutfak ana hattının temizliğini yaptık. Tekrar görüntülemesini yapacağız. Kameramız burada. Şuradan tekrar gidere giriyoruz. Burası şu anda hattımızın içerisi. Bütün yağlardan arınmış bulunuyor. Yatay hatta eğim de var. Gayet güzel. Şu anda yatay hattımızın içerisi tertemiz. Hiçbir sorun yok. Yatay hat gayet de uzun. Bu şekilde mutfak ana hattının yıkama işlemi yapılmış oldu. Bu şekilde hattı tertemiz müşterimize teslim ediyoruz.